Poligliserol polirisinolat E476 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Poligliserol polirisinolat E476'nın partikül boyutu ve fiziksel formu performansını nasıl etkiler? Poligliserol genellikle sıvı veya yarı akışkan formda kullanılır, partikül boyutu kavramı doğrudan geçerli değildir. Ancak mikronize yağ dispersiyonlarında partikül dağılımını etkiler. Homojen karışım viskozite kontrolü sağlar. Katılaşmış formda kullanılıyorsa ön ısıtma gereklidir. Yağ bazlı formülasyonlarda partikül yüzeyine adsorbe olur. Karışım ekipmanlarında yüksek kesme kuvveti tavsiye edilir. Viskozite düşüşü partikül dağılımına paraleldir. Stabilite partikül yüzeyinde film oluşumuyla sağlanır. Fiziksel form proses sıcaklığına göre seçilmelidir. Poligliserol polirisinolat E476 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.